Sahi İbrahim, gönlümü put sanıp da kıran kim? Asaf Halet Çelebi bu sözleri kime, nasıl yazdı? Döneminin edebiyatçıları tarafından bir türlü anlaşılamamış, onlara göre garipliklerle dolu bir adamdı. Bütün şiirlerini Om Mani Padme Hum kitabında bir araya getirdiğinde kimse Om Mani nedir diye sormadı. Edebiyat ortamında kitabının ismiyle de şiirleriyle de hep dalga geçildi. Oysa kendisiyle alay edenlere her zaman tebessümle karşılık verdi. Arkasından konuşulanları kulak ardı edip kütüphanesi, kitapları ve kalemleriyle ilgileniyordu. Cebinde her zaman taşıdığı onlarca kalem sayesinde başı bir keresinde ciddi bir belaya girmişti. altı yedi Eylül olaylarında her nasılsa polis Asaf Halet Bey'i tutuklamış ve üzerinde bir sürü kalem çıktığını görünce yağmaya katılanlardan olduğunu düşünüp nezarethaneye atmıştı. on beş Ekim bin dokuz yüz elli sekizde ani şekilde vefat ettiğinde birkaç dostunun katılımıyla sessiz sedasız toprağa verildi. Tıpkı ömrünün son demleri gibi. Fakirce, öksüzce ve kimsesizce. Sahi İbrahim, gönlümü put sanıp da kıran kim?